Mobil İletişim Araçları ve Bilgi Teknolojileri İş Adamları Derneği Başkanı Mustafa Kemal Turnacı bu akşam Ana Haber'de bizlerle. Hoş geldiniz yayına Mustafa Bey.
Hoş bulduk Merve Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. E, şimdi bu bir aslında talepti. Özellikle küçük esnaf ve KOBİ'ler tarafında da haksız rekabet oluşturduğu gerekçesiyle de genelge ilk açıklandığında eleştirilmişti. Dolayısıyla siz nasıl görüyorsunuz çıkan kararı?
Kesinlikle kapanma sürecinde e, esnafın haksız rekabete maruz kalmaması açısından önemli bir adımdı. Esnafın sesine duyarsız kalmadıkları için İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu ve Ticaret Bakanımız Mehmet Muş'a vasıtanızla bir kere daha teşekkür etmek istiyoruz. Tabii ki haksız rekabet ortamı sadece kapanma sürecine mahsus bir durum değil. Bu vesileyle de e, marketlerin gıda dışı ürünleri satmasının engellenilmesi genelgede yayınlandığı gibi kararın e, süreklilik arz etmesini talep ediyoruz.
Burada biraz ayrıntılandırabilir misiniz? Yani normal şartlarda hem aslında sizin kendi alanınız için de konuşalım. Yani teknoloji tarafına ilişkin de şu an marketlerde olan ürünler nasıl etkiliyor diğer tarafı?
Kesinlikle kendi mobil iletişim araçları açısından e, bahsedecek olursak bizim ürünlerimiz e, uzman personeller tarafından vatandaşlarımıza e, ulaştırıldığında, uzman personeller tarafından gerekli bilgilendirmeler ve eğitimler verilerek vatandaşlarımızla buluşturulduğunda ülkemizin, toplumu, toplumumuzun e, teknolojiyi daha efektif kullanılması sağlanacaktır. Ayrıca da çok bariz ve net bir şekilde haksız rekabet ortamı vardır. Bu sadece bizim sektörümüze mahsus da değildir Merve Hanım. Bugün esnaflarımız, KOBİ'lerimiz ekonomimizin bel kemiğidirler, temel taşlarıdırlar. Ve ülkemizde esnaflarımız ve e, KOBİ'lerimiz adeta zincirin halkalarıyla, e, halkalarını dahil ederek ülke ekonomimize hizmet sunmaktadırlar. Örnek vermek gerekirse bizim sektör mensubumuz, bizim sektör ürünlerimizi satmak için e, emlaktan, gayrimenkulden, inşaattan e, birçok sektöre dolaylı katkı sağlamaktadır. Ama gıda marketleri e, ya da zincir marketler sadece gıda ürünleri için bu katkıyı sağlamaktadırlar. Ekstra bir istihdam, ekstra bir e, katma değer yaratacak bir stopaj vergisi gibi vergiler dahil olmadığı için fizibilitelerini yalnızca gıda marketleri, gıda ürünlerini satmak üzerine yaptıkları için aynı metrekarede birçok ürünü satmaları e, uz, sektöründe uzmanlaşmış firmalara zarar vermektedir. Bu durum haksız rekabeti peşinden getirir. Bu durum haksız rekabetin sonrasında tekelleşmeyle sonuçlayacak bir yola bizi sürükleyeceğini düşünüyoruz. Haliyle de çok acil bir şekilde özellikle perakende ticaretinde e, ciddi düzenlemelerin e, yapılma ihtiyacını gözlemliyoruz.
E, haliyle de e, esnafımızın bu manada da korunmasını talep ediyoruz.
Evet, önemli bir noktaya dikkat çektiniz. Zaten bu genelge geldiğinde de karşı çıkanların aslında savunduğu şey şuydu. E, şimdi ben kısıtlamada diyelim ki kitap almak istiyorum ama kitapçılar kapalı. Ama zincir marketler açık, orada satış yapılabiliyor. Ya da bakıyorsunuz bazı zincir marketlere tencere de satıyorlar. E, küçük ev aleti de satıyorlar ama bunları satan dükkanlar kapalı. Dolayısıyla siz bunun e, yani tabii ki belki bunun düzenlenmesi de belli bir süreyi alabilir. Şimdilik sadece e, kısıtlamanın devam ettiği süreçte e, olacağı öngörülüyor ama geniş tabana yayılmasını bekliyor musunuz? Çünkü esnaf tarafından biz her sefer her seferinde de konuştuğumuzda böyle bir talep, beklenti var.
Kesinlikle, çünkü çok net bir şekilde haksız rekabet ortamı oluşmaktadır. E, belirli kuralları belirleyemezsek kuralsızlıklardan e, ya ölçek ekonomisi ya da kayıt dışılık olumlu beslendiğini tüm dünyada gözlemliyoruz. Haliyle burada kuralları doğru belirlememiz gerekiyor. Muafiyet, e, muaf kapsamında olan sektörlere değinecek olursak Merve Hanım, e, evet e, sağlık her şeyden önde. Biz mobil iletişim sektörü olarak bu sorumluluğu gerçekten hissediyoruz. Ve kapanmanın artık e, sağlık açısından zaruri bir süreç aldığını da gözlemliyoruz. Burada ilgili kurumlarımıza düşecek olan görev ise muafiyet e, zaruri sektörleri, zaruri ihtiyaçların doğru belirlenmesidir. Günümüzde gıda sektörü, gıda hizmeti ve sağlık hizmetinden sonra en zaruri ihtiyaç haberleşme hizmetidir. Kapanmada örnek verecek olursak online eğitimlerle çocuklarımız eğitimlerine devam etmektedir. Herhangi bir eğitim gören çocuğumuzun, örnek vermek gerekirse bir sim kart arızalandığında çocuğumuzun maalesef eğitiminin kısıtlanmasıyla sonuçlanacak mağduriyetler ortaya çıkmaktadır. Yine kapanmada bankalarımız açık, uzaktan çalışma çok önemli. Yine uzaktan çalışmada da bağlantı sorunları ya da farklı sorunlarla karşılaşacak vatandaşlarımızın yine mağduriyetleri olacaktır. Ya da cihazları eğer arızalandığında, herhangi bir sorun yaşadığında artık cep telefonlarımız hayat kumandamız, hayata bağla, bizi hayata bağlayan cihazlarımız. Haliyle e, teknik servis hizmeti de alamayacaklarından e, vatandaşların tamamen mağduriyeti söz konusudur. Önemli olan burada zaruri sektörlerin doğru belirlenmesidir. Biz mobil iletişim sektörü olarak sorumluluk, sorumluluklarımıza dikkat ediyoruz ama e, örnek vermek gerekirse hiçbir sektörü ötekileştirmek için, farklılaştırmak için söylemiyorum. Günümüzde e, otolastikçisi açıkken ya da konfeksiyon atölyesi açıkken iletişim sektörünün kapanması zaruri ihtiyaçların tekrar gözden geçirilmesi gereksinimini bize e, göstermekte. Bu noktada da İçişleri Bakanlığımıza e, ivedilikle açılma talebimizi yeniliyoruz. Çünkü vatandaşlarımızın bize de üyelerimizden de vatandaşlarımızdan da çok ciddi talep gelmekte, mağduriyetler oluşmakta. Bugün mobil iletişim ürünlerimiz bizim e, Hayata bağlayan ürünlerdir ve e, muafiyet kapsamında e, değerlendirilmemelidir.
Çok teşekkür ederim Sayın Mustafa Kemal Turnacı. Yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için bu talebinizi de iletmiş olalım. Belki sizin için de bir nöbetçi sistem oluşturulabilir. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Taleplerimiz arasında, gündemlerimiz arasında e, mevcuttur.
Teşekkür ederiz. Yayına katkı için iyi akşamlar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar.